Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Sarp Öztürk. Şimdi sizlerle birlikte yeni bir slot oyunu deneyeceğim. Secret of Stones. Bu oyundan yakın arkadaşlarım güzel paralar almış. NetEnt oyunu. Bakalım biz de deneyeceğiz. İlk kez oynuyorum. Scatter'dan fena paralar almışlar. Max oynayacağım. Burada daha yüksek veriyormuş. on T L'den çevir. Tamam. Coin oluyor. Level'ımız tamam. dört bin elli sekiz T L var. Bakalım neler olacak. Bir hedef vermiyorum şimdilik. üç tane scatter istiyorum sadece. Hadi. Hadi bakalım. Hop. Hoppa. Hadi. Geldim. Yani iki scatter, iki wild var. Üçüncüsü gelmedi. Şaka gibi. Nasıl gelmez ya? Bu oyun bu arada verecek arkadaşlar, hissediyorum. İki scatter geldi az önce yine. Yine iki scatter geldi. Onu üçleyeceğiz ya. Ya başka yolu yok. Onun üç olduğunu göreceğiz. Hızlı gidiyorum biraz, farkındayım. Ama inatlaştım şu anda. O üç scatter'ı göreceğim. Bu oyundan para yol almanın yolu o. Bizim işimiz o altmış liralarla yüz liralarla değil. O vereceği üç tane scatter'la. İşte bu. Ya ağzımla çağırdım ya. Ağzımla çağırdım. on tane free spin verdi. Bir de üç tane Tabut. dört tane daha. on dört F S B. Hadi. Çarpan verdi. Hadi şunu açalım bir de. Wild verdi. Tamam. Oo, güzel şeyler varmış. Şimdi on dört free spin'imiz var. Çarpı ikimiz var. üç deyince bir, iki, üç başla. İlk dört boş. Ya bu kadar kötü gidebilir biliyor musunuz? Son free spin'e giriyoruz. Vermedi. Oo. üç bin beş yüze düşersek bu oyunda şansımı daha fazla zorlamayacağım ve oyun değiştireceğim. Tamamdır. Oyun değiştiriyorum. Ee, The Dog House. Bu oyunu oynayacağım. Pragmatic'in oyunları nedense bana daha çok kazandırıyor. En son kazancımız. Şöyle kapatayım. Aynen Öyle. Hadi bakalım. yedi T L'den çevirelim. beş T L biraz düşük oldu. Bonus oyunu görsek burada çok güzel para verir zaten de. Bakalım görebilecek miyiz? <laughs> Ya yine yine ağzımla bonus oyununu çağırdım ya. Demin de üç tane scatter konuşarak çağırmıştım. Ben çok iyi anlaşıyorum slotlarla. Hadi bakalım yüksek bir free spin ver bize. Güzel köpek. Bir ne ya? Hepsinde bir var onların. Bir tane iki geldi oraya. Tamam free spin. Şimdi kulübeleri görmemiz lazım. <laughs> Bol bol kulübe görmemiz lazım. Köpek kulübesi. Başka türlü bu iş olmaz. Bol bol köpek kulübesi görmemiz lazım. Daha fazla lazım. Gel yanına be. Güzel. Ama daha fazla lazım. Hala daha fazla lazım. Son iki free spin'e giriyoruz artık. Nice'tan fazlası lazım bize. Bize sansasyonel lazım. Son free spin artık. Yani bonus oyununu daha iyi geçirebilirdik. Bir daha görür müyüz bonus oyunu? Umarım görürüz. Ben bonusu istemeye devam edeceğim. Yes be! Bir kere daha bonus geldi. Ya bu oyunda çok şanslıyım şu an, neden bilmiyorum ama. Hadi bakalım güzel köpekler. Bol bol. İkiler verin. Birler istemiyoruz ya.
Yine ha, bu sefer on bir herhalde. Veya on iki bile olabilir. Bakalım. Kaç var orada? on iki herhalde. İyi. Şimdi köpek kulübelerinde bol bol görürsek güzel bir kazanç elde ederiz. Nerede bu kulübeler ya? Benim cici köpeğim. beş free spin boş geçti. Hadi benim cici köpeğim. Hadi benim cici köpeğim. beş tane free spin kaldı. Hadi. Bize bir mega lazım en azından. Sansasyonel hayali kurmayacağım şu anda ama bize bir mega lazım. Son free spin artık hadi. Bakalım verecek mi? Yok. Yani burada iyi çıkardık. Oyun değiştireceğim. Sweet Bonanza yapalım. Sweet Bonanza'da free spin alalım. Bakalım. Bir de burada deneyelim. üç oyun oynamış olduk. Pragmatikten pragmatiğe geçiyoruz. Son oyunumuz. üç yüz çok ya. iki yüz ile başlasın. Hadi bakalım. Hadi bir elli, elli katman görelim ya. elliye katlayanları görelim. Muzlar. Başka da bir şey vermedim. Karpuzları patlatsaydık iyiydi aslında. Karpuzlar patladı. Yani güzel bir başlangıç olduğunu tabii ki söyleyemem. Ama Sweet Bonanza bir anda neler yapabiliyor hepiniz biliyorsunuz diye tahmin ediyorum. Sweet Bonanza bir anda kafayı yiyip çok yüksek paralar verebiliyor. İlki olmadı. Bir iki yüz daha yapacağım. Hadi bakalım.
Dön bakalım. Muz. Muz. Oo, yine olmadı. Üzüm de gelir şimdi. Üzüm de geldi. Bir free spin gelir mi? Gelmedi. elli x'i de göremedik ya daha. Üzüm gelir herhalde. Gelmedi ya. Abi şaka gibi on altı x'e elli kuruş veriyor. Hiç verme daha iyi. Muz, üzüm. Muz, üzüm. Muz tamam. Üzüm. Üzüm de tamam. Karpuz. Hadi devam. Bir daha muz. Bir daha muz be. Süpersin. Bir daha muz. Bir daha muz. Hadi. Of. <laughs> elli x de geldi. elli x, elli x dedik. elli x'i parça parça da olsa getirdik. Güzel. Kötü diyemem. Bir iki yüz daha yapalım. Yani Sweet Bonanza'nın bu oyunu çok seviyorum. Her an her şey tam tersine dönebiliyor. Bir anda çok güzel vermeye başlıyor. Bak free spin verdi. Muz verdi. Patlatmaya devam ediyor. Üzüm. Bir de karpuz. Tamam, muzu da ver. Muzu da verdin. Süpersin. Çarpan gel şimdi bir de. Yani on altı x daha fazla gelebilirdi. Devam. Daha çok spinimiz var. Çok iyisin. Nice istemiyorum. Mega olur. Sansasyonel olur. Daha spinimiz var hadi. Muz. Süper. Süper. elli kuruş. Muz da patlar burada. yirmi altı. Bir buçuktan. Yani verdiğimizi geri verecek. Fazlasını verecek mi? Önemli olan fazlasını verecek mi? Sona doğru geliyoruz. Son spin. Karpuz patlamadı. Tamam. Bir kere daha iki yüz yapalım. Üzüm patlar mı ya? Patladı. Çarpan yok ama. on dört kat var sadece.
Muz. Tamam, karpuz da patlar şimdi. Üzüm bir daha. Ah be. Şurada üzümü bir daha patlatsaydık muza da selam çakmış olacaktı. Olsun, güzel. Kâra geçirdi bizi. Free spin'imiz de daha var. Muz. dört free spin daha var. Muz var, üzüm var. Güzel. Çarpan lazım bir de. Güzel. yüz lira da buradan versin. Üzüm de var. Değil mi? Ah be, vermedi üzümü. Tamam. dört binle başlamıştık en başta. Denemeye devam edelim. Şu an başladığımız yerdeyiz diyebilirim. Of, bir sürü çarpan vardı. Meyvelere yer kalmadı. Oo, beş bir spin daha. Güzel güzel. İyi başladı. elli x'lik bir şeyler görsek aslında tekrar. Süpersin. Süpersin. Çarpan lazım şimdi de. elli x! Yes! Abi işte bu kadar ya. elli x ya. Ve elli x'e on lira. Ya dokuz buçuktu. Çok güzel. Sansasyonel. Ben bu sansasyonel olaylarla anılmak istiyorum hep zaten. Süper. Pragmatik bize güldü ya. Netent aldı ama. No, daha dokuz free spin varmış. Heyecandan şimdi bakabildim. Abi şurada patlasaydı var ya, çok güzel yerlere gidecekti. Muz da patlar şimdi. Sıradaki hedefimiz üzüm. Sıradaki hedefimiz üzüm. Üzüm artık. Artık üzüm. Tamam. Şimdi çarpan lazım bize. on dört kat. Kötü değil. Daha yedi free spin'imiz var. Muz. Free spin gelir mi buradan bize ya? Bari çarpan gelseydi. Karpuzlar. Üzüm gitti, muz gitti. Çarpan az ya, on bir kat. Ya öyle bir ellilik patlatsak bir daha şimdi süper olur tabii. Ama şımarmayacağım. Şu an yetiyor yani. Son iki free spin'e girdik. Son. Tamam. Valla dört binle başladık. Bir kere daha çevireceğim. Daha da çevirmeyeceğim ya. Kârdayız zaten. Zorlamanın anlamı yok. Oyun yapabileceği her şeyi yaptı bizim için. Çok güzel verdi. Of. Üzümler de gidecek şimdi. Ee, çarpan lazımdı ama. Çarpan gelmedi.
Abi elli x ama yanında patlayan bir şey yok. Kafayı yiyorum böyle durumlarda. Ya ben elli x öyle boş boş görmek istemiyorum. Süpersin. Üzüm. Üzüm, muz. Patlasana şurada be. Şurada patlasana. Ya şu an patlamayacaksın da ne zaman patlayacaksın? Bir iki yüz daha yapacağım ya. Şeytan kafamın içinde benimle konuşuyor şu an. Üzüm, üzüm, üzüm. Neredesin üzüm? Ya yirmi beş katın yanında şöyle bir beş on lira olmadıktan sonra bir free spin verir misin ya? Vermedim. Tüh seni. Of. Katlamalar çok iyi. Tutar düşük. Orada daha güzel bir tutar olabilirdi. En, en yakın muzdu galiba. Çok fazla muz vardı. Muz patlayabilirdi. Son free spin. Of. Of. Ya ne demek elli kuruş ya? Abi ne demek elli kuruş? yüz on iki kata ne demek elli kuruş? Ya. Bir kere daha çevireceğim. <laughs> Az kalsın free spin veriyormuş bu arada. Yani ne yapıyor be bu? Çok büyük verecek herhalde. <laughs> Başlangıca bak. Abi yüz on iki x'e elli kuruşun gelmesi. Ya bari iki lira olsaydı, üç lira olsaydı. Güzel katlama ver be. Katlama ver be. Abi katlama ver ya. Son free spin. Yüzümdeki bir şey var mı? Yok. Devam edeceğim.
Hissediyorum ya, pragmatik şu anda benimle konuşuyor. Lan ver bir free spin falan bir şeyler. Hadi. Hadi abicim. Hadi abicim. Bir kere daha çevireceğim. Şu an dört bin T L bizim başlangıç seviyemiz. Bu free spin bize hediye gibi düşünebiliriz. Başladığımız yerdeyiz. Yani çarpan vermedikten sonra oraya dört lira vermenin hiçbir anlamı yok. Çok fazla muz var. Çarpan on mu sadece? Gerçekten. Gerçekten sadece on mu? Çarpanlar nerede? Hani, hani çarpan göremiyorum ben ha. Hadi. Çarpan sekiz mi sadece ya? Patron çıldırdı. Patron çıldırdı. dört yüz T L'lik alacak şimdi. Hadi bakalım. Sweet Bonanza, sen mi daha büyüksün ben mi daha büyüğüm? Umarım sen daha büyük değilsindir. Güzel. Free spin de aldık. beş tane daha verdi. dört yüzü çıkartırız herhalde ya. Oo, çarpan ver. Yarısını çıkarttık. sekiz free spin'imiz var. Bir elli falan görsek bir yerlerde güzel olacak. Çarpan ver be. Üzümler de geldi. Hadi çarpan ver. Güzelsin, devam et. yirmi beş kat. Güzel. Güzel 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 güzel. Kötü değil. Kâra geçirdi bizi. Şimdi artık son altı free spin. Burada da bir şeyler verir diye düşünüyorum ben. Çünkü verme moduna geçti.
Çok karpuz. Çok karpuz anneciğim. Çok karpuz anneciğim, yirmi beş x. Of. Bu kadar ya. Ya vereceğini anladım gerçekten. Teşekkür ediyorum Pragmatic. Teşekkür ediyorum Sweet Bonanza. Teşekkür ediyorum Cep Bahis. Güzel. Çok güzel kâra geçtik. Vermesen de olur artık buradan sonra. Hiç önemli değil. Güzel. Daha fazla oynamayacağım. dört binle girdik. dört bin yedi yüz altmış altı. Ben bu parayı çekerim abi. Hafta sonu tekrar yatırırım. Güzel oldu. Ee, eğer bir isteğiniz varsa yorum olarak iletin bana. Oynamamı istediğiniz bir oyun olursa, merak ettiğiniz bir şey olursa yorum olarak iletin. Abone olmayı, beğeni yapmayı, beğeni de bulunmayı lütfen unutmayın. Her hafta beş yüz T L'lik çekilişler yapıyorum. Takipte kalırsanız bu çekilişlerden faydalanabilirsiniz. Sağlıklı günler diliyorum herkese. Görüşmek üzere arkadaşlar.